Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Han Kanal var. Han Kanalcığım hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Kübra'cığım, sen nasılsın? İyisin.
Ben çok iyiyim. Çok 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 gülesim geliyor. Çok komik bir gün yaşadım arkadaşlar. Bu komik günü sizinle de beraber yaşayacağız birazdan. Arkadaşlar bugün Roblox'ta denenmemiş ve çılgın şeyler yapacağız. İlk olarak hiç hiç hiçbir yerde görmediğiniz, duymadığınız bir şey göstereceğim size. Hem komik hem tatlı hem de enteresan Han Kanalcığım.
Nasıl olacak yani? Hem komik hem tatlı hem de enteresan. Nasıl oluyor?
Evet arkadaşlar, yan ekranda gördüğünüz gibi bir telefon var. Ve bu telefon o kadar küçük ki normalde böyle telefonlar ama o bunun yarısı kadar, yani şu kadarcık bir şey, baksanıza.
Bir dakika, parmak kadar Kübra, bak bu kadar, bu şu kadar.
Aynen bak şu, şu kadarcık. Aynen.
Bak bir telefonunu versene.
Hı.
Bak. Bak bunun kaç katı küçüğü, çeyrek bir şey yani.
Evet. Bunun yani şu kadarcığı bir şey arkadaşlar.
Evet.
Bu telefondan ne yapıyorlar? Roblox oynuyorlar. Yanlış görmüyorsunuz, Roblox oynuyorlar. Hadi hep beraber bir izleyelim nasıl oynuyorlarmış görelim.
Bu bebek fon.
Evet, bebekler için.
Evet, küçücük telefon. Ana çalışıyor lan.
Açtı. Aha vallahi Ro- Roblox'a girdi gerçekten arkadaşlar. Ve Squid Game oyununa girmiş.
Yo.
Arkadaşlar şuradan bir tekrar bakacağım. Baksanıza, gerçek bir telefon gibi. Yani gerçekten telefon aslında ama çok küçük.
Bari
İki par bir parmağı kadar baksanıza. Ya çok tatlı. Böyle bir telefonun olmasını isterdim arkadaşlar. Mesela <laughs> akşam mesela yatakta girip böyle bununla oynamak çok keyifli olurdu ya. Değil mi?
çok küçük Kübra, bari full ekran olsaydı ya. Onu bile ayarlamamış adamlar.
Ya küçücük işte. Ama çok güzel. Böyle bir mini telefonunuzun olmasını ister miydiniz? Mutlaka yoruma yazın. Haydi ikinci videomuza geçelim arkadaşlar. Bugün yine ikinci olarak efsane bir şey göstereceğim.
Ana.
Yine bu telefon ama bu sefer Cocomelon oynuyorlar arkadaşlar. Cocomelon şöyle,
Nasıl bir oyun? Aha.
evet. Böyle bir oyun zaten herkes biliyor arkadaşlar. Bayağı bir popüler olmuş. Ben çok bilmiyorum. Sadece isim olarak biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle
Bu bayağı grafikli bir oyun ve kaldırıyor küçücük telefon.
bir dakika, Cocomelon oyun değildi. Allah'ım, Cocomelon bir izleme şeysi arkadaşlar YouTube'dan ya Allah'ım.
He. Ben de sana güvenip şey yapıyorum ya.
Kendimi geri atacağım. Cocomelon bir oyun değil arkadaşlar. Cocomelon bir tane kanal ve çok eğlenceli, komik animasyonlar yapılan falan böyle bir kan- kanal. Ve oraya giriyor. Yani YouTube'dan girip bizi izleyebilirsiniz böyle bir telefonunuz varsa, ama böyle bir telefonun Türkiye'de olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü çok küçük, kimse almıyordur.
<laughs> Casus telefon.
Baksana. Buradan Han kanalı izlediğini düşünsene.
<laughs>
Çok eğlenceli olur gerçekten.
Minnacık telefon.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bu küçücük telefondan ben de gerçekten çok isterdim. Şimdi üçüncü videomuza geçiyoruz. Evet, bu gördüğünüz karakter aslında çok tanındık bir karakter. Kimin karakteri bu?
Han kanalı.
Hayır. Bu Kübra Nisa.
O zaman pr- pratik oyun.
<laughs> Pratik oyun olsaydı böyle olurdu. Uuu.
Uuu şaşkın.
<laughs> Evet. Bu benim.
Evet, bu Kübra Nisa'nın karakteri ve ne yapacaklar buna?
Makyaj yapacaklar arkadaşlar. Çok enteresan.
Oha.
Baksanıza. Bir şey değil mi? Çok güzel yapıyor. Bakayım.
Aa, derinlik verdi be.
Aynen burun falan. Bir dakika ya, sonunda batırdı ama bak sonunda batırdı.
Oha, çok güzel oldu.
Bu ne biçim bir ruju? İğrenç.
Güzel sürmesi lazım. Onu özensiz sürünce bozuldu.
Evet, onu özensiz yaptı.
Ama gözler çok güzel gözüküyor.
Gözleri güzel yaptı, burnu da güzel yaptı.
Evet.
Böyle yaptı. Evet arkadaşlar, son ve enteresan bir videoya geçiyoruz. Bu Roblox Brookhaven'da efsane bir bug ve sizlerle az sonra bunu biz de deneyeceğiz. Bakalım gerçekten oluyor mu? Evet arkadaşlar, son olarak göstereceğimiz efsane bir bug var. Bunu TikTok'ta buldum ama çok değişikti. Ben de deneyeceğim sizler için. Evet. Şimdi öncelikle e, biraz yavaş ilerleyeceğim çünkü biraz karışık arkadaşlar. Bir, bir tane kız var böyle, bunlar sırt sırta alıyor.
Evet.
Bir dakika.
Oha, roket atar oldu o.
Ana! Ya arkadaşlar çok güzel yapmış. Bu, bu bug'ı ben deneyeceğim Han kanalcığım. Var mısın deneyelim?
Varım ben varım. Evet, gerçekten varım.
Bence denemeliyiz. Hadi bakalım ne yapıyor? Bak ilk olarak omzuna alıyor, tamam mı?
Evet, biri arkadaşın omzuna aldı. Oyundan çıktı.
Sonra oyundan çıkıyor arkadaşlar.
O yere düştü.
Yere düştü. Sonra bir tane pembe tavşık kız geliyor ve onu kucağına alıyor.
Evet, son.
Sonra bu, o zıplıyor ve onun koltuğunun altına geliyor arkadaşlar.
O zıpladı. Evet.
Sonra ne oluyor? Sonra bizim bu burada en baştan beri bekleyen kız da
Diğer ablayı alıyor.
diğer kızı alıyor, tavşık kızı. Sonra bu oyundan ilk başta çıkan çocuk geliyor ve onun omzuna çıkıyor.
Omzunu.
Sonra böyle tokmak kafa gibi bir şey oluyorlar ve gidiyorlar. Bence çok güzel bir bakmış arkadaşlar. Bunu sizler için deneyeceğim. Burada bir sürü bir şey yapmışlar.
Evet.
Baksanıza.
Baya garip be.
Bayağı bir enteresan. Bunu bence denemeliyiz Han kanalcığım.
Haydi o zaman.
Haydi o zaman Roblox Brookhaven'a girelim ve bunu deneyelim hemen.
Ben de ben de cep telefonundan gireceğim arkadaşlar. Evet Kübra'cığım, bizi full ekran yapar mısın? Şey yapar mısın?
Yaparım. Bunu yapabilmemiz için dört kişiye ihtiyacımız var. Bizde fazla fazla var arkadaşlar. Hemen girip denemeliyiz. Evet arkadaşlar, az önce izlediğimiz bug'ı hep beraber deneyeceğiz. Biz yani onlar dört kişiydi ama biz daha kalabalığız ve daha iyisini yapacağız. Hadi o, o zaman başlayalım Han kanalcığım. İlk olarak, ilk olarak Ahmet senin sırtını alsın, tamam mı?
Hadi bakalım. Tamam, ben şimdi Ahmet'in sırtına biniyorum. Ahmet, bana sırt atar mısın kardeşim?
Tamam abi, tabii ki de.
Tamam, ben şimdi Ahmet'in sırtındayım.
Ahmet sen şimdi oyundan çık. Heh, Pratik sen Han kanalı kucağına al. Pratik. Sünger Bob'ların kralı.
Heh.
Heh, tamam.
Aldı.
<laughs> Han kanal çok komik gözüküyorsun. <laughs>
Ben ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Şimdi ben zıpla diyeceğim.
Tamam.
Ben zıpla dedim. Tamam.
Tamam.
Şimdi e, ben Dora'yı alıyorum. Tamam mı?
Tamam. Dora yaklaş Han kanala.
Dora yaklaş bana doğru kardeşim. Omzuma mı alayım, kucağıma mı alayım?
Ee, omzuna, kucağına. O, o bilmiyorum, deneyelim bir. Hadi bakalım, ikisini de deneyelim.
Tamam. A- a- atılmıyor Dora'ya. Bir dakika. Ha, pratiğe atmaya çalışıyormuşum. Bir dakika.
Heh, şimdi Han kanalcığım Dora'yı alacak arkadaşlar. Sonra ben bunların hepsini birden alacağım ve çok karmaşık bir şey olacak. Çok heyecanlıyım. Bu arada pratik oyun da ya, şey oldu.
Bir dakika, Dora beni alsın. Dora beni al. Dora beni omzuna al.
Tamam. Ya da pratiği de alabilirsin.
Omzuma mı?
Aynen, omzuna al.
Baksanıza arkadaşlar, pratiğin bir ayağı havada kaldı.
Tamam abi.
Yani denge sağlanılmadığı için böyle oluyor.
Hı.
Ana!
Bir şey diyeceğim. Bu hikayede yanan pratik oldu. Baksana. <laughs>
<laughs> Pratiğe de oldu.
Dora da yamuştu. Baksana. <laughs> Geriye doğru.
Pratik, pratik çok fena oldu yalnız. Tamam şimdi pratik oyun seni alsın Kübra.
Tamam. Ya da ben pratiği alayım.
Ha sen pratiği al.
Omzuma mı alayım yoksa?
Fark etmiyor. Uzun ol. Omzunu al ya. Omzunu al.
Tamam. Ben de pratiği böyle sırtıma alacağım.
Tamam. Pratik de kabul etsin.
Tamam. Aa, a, a, ben ne oldum?
Ne oldu lan?
Bu hikayede yamuşan yine ben oldum.
E peki şimdi
<laughs> Peki Dora nerede? Aha Dora burada.
bir şey söyleyeceğim. Ahmet'i kim alacak?
Do Ahmet'i. Ee, sen pratik alabiliyor mu birini?
Ben alamıyorum. Ben şu an şey değil. Zıpla dersen bozulur büyük ihtimalle.
Alayım bakayım.
Dora sen birini alabiliyor musun?
Ahmet.
Abla ben e, alamıyorum.
Ahmet bir denesene kardeşim. Sen alacaksın.
Ahmet hepimize dene bakalım.
Kimi alabiliyorsan bir dene.
Deniyorum.
Kübra'yı olabilir.
Eee, atılmıyor.
Hiç kimseye atılmıyor mu?
Atılmıyor.
Tamam.
Evet.
O zaman biri zıpla diyecek abi. Ben mi zıpla desem?
Ben ben değil mi?
Tamam ben dedim ama olmadı. Ben dedim ama değil.
Bir pratik zıpla desin.
Dedim.
Ha indi ama aşağı.
Ha beni attı, olmadı.
Olmadı. Tamam bir daha o, o zaman al pratiği.
Bir dakika, ben Han kanalın sırtını omzuna binsem. Ya da ya çok karıştı, çok karışıkmış.
Dur ben bir daha ineyim.
Ben göndereyim, ben göndereyim dur.
Tamam.
Al, omuza attım.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi Ahmet'i nasıl alacaksınız?
Ahmet bana gönder.
Ahmet'i
Ahmet de pratiğe mi gönder?
Abla.
Ben zıpla dersem bozulur mu acaba?
Ben bir şey gönderemem.
Şey yapman lazım Kübra.
Heh.
Ee, Ahmet'in seni sırtına alıp zıpla demen lazım ondan sonra. Ahmet'in oyundan çıkması lazım.
He.
Arabayı bence koyma Ahmet.
Sıfırdan başlıyor gibi.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Benim eteğime <laughs> baksanıza çok komik.
Evet.
Ya aşırı güzel yalnız gerçekten bak.
Sanki benim eteğim pratiğin beline geçmiş gibi duruyor.
Heh, biz böyle.
E biz böyle yerin dibine girdik. <laughs>
Böyle biz böyleyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef aynısını yapamadık ama daha komikleri oldu ya.
Bir, bir daha yapalım mı ya?
Dur bakayım bekle ben bir deneyeyim.
Tamam bir daha yapalım.
Dora bir atsana kardeşim beni sırtından.
Abi atılmıyor.
Bak attık.
Ana yapıştılar. E bir şey diyeceğim. Dora nerede? Dora'nın kafası.
Bir saniye benim dediğimi yaparsak olacak. Ah- Ahmet senin sırtını alsın.
Tamam. Ahmet sırtını al beni.
Abla atılmıyor bir saniye.
Bir dakika, Ahmet'te bir şey var o zaman.
Ben Ahmet al.
Heh, tamam.
Ha, atıldı.
Tamam.
Şimdi Ahmet tekrar oyundan çık. Tamam. Kübra yere düştü. Şimdi Kübra'yı biri kucağına alsın abi. Kim kucağına alacak? Dur ben alabiliyorum.
Ben alamam.
Ben alamıyorum şu an Kübra'yı. Dora sen alabiliyorsun.
Ben alabiliyorum.
Al at.
Alabiliyorum.
Heh, tamam. Tamam.
A, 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 b- b- benim.
Şimdi şimdi bir dakika. Ahmet oyuna gir.
Girdim abi.
Tamam Kübra zıpla diyecek. Seni kucağına alacak şimdi. Kübra zıpla de.
Tamam.
Düşmeyeceksin.
Tamam.
Zıpladı. Heh, şimdi Ahmet'i al kucağına. Tamam. Gel Ahmet. Ha.
Sırt mı hangisi alayım?
Ha fark etmiyor nasıl istiyorsan. Şekil sana bağlı.
Tamam. Şş, dur dur.
Hayır Ahmet sen değil dur. Ahmet niye bozuyorsun kardeşim?
Iıı, gitsin gitsin istek.
Ya Ahmet bozdun işi ya.
Ya yapamıyorum şu an.
Heh tamam. Heh.
Heh, tamam şimdi geldi.
Şunu yapalım bakalım nasıl bir şey olacak.
Gel Ahmet. Heh, bak oldu şimdi.
<laughs>
<laughs> Dora yürü Dora. Heh.
Dora yürüyemiyor. <laughs>
Yürüyorum.
Abi çok güzel oldu yalnız ha.
Dora'nın hiçbir yüzü gözükmüyor. Sadece bacakları gözüküyor arkadaşlar.
Abi Pratiko'yu da baksana acı çekiyor orada. <laughs>
Yönlendirmeye çalışıyor.
<laughs> Evet, çok garip oldu.
Pr- pratik bir zıplasana yani, space'e bas abi. Heh. Ha pratik zıplatıyor.
Evet.
Ha güzel. Bir dakika Kübra, Ahmet'i de şey kucağına alsana. Ahmet in bir kardeşim. Bir dakika sen atma. Heh, tamam. Ahmet kucağa gel. Bakayım ne olacak Ahmet kucakta.
<laughs> Ahmet'in bacağı senin Dora'nın kafasından çıktı.
Lan bir bu eksikti gibi oldu. Ha, Dora'nın kafasından çıktı aynen.
<laughs>
Abi çok garip. Çiçek gibi olduk ya.
Evet ya arkadaşlar, karman çorman bir şey olduk ve çok komik gözüküyor yani.
Kübra sen önce sen birini sırtına al.
Ben birini sırtıma.
Öyle deneyelim. Evet, sonra şey yapalım.
Tamam.
Bırakalım bir.
Tamam.
Tamam bırakıyoruz abi. Hadi bakalım.
Ay, ben bırakamıyorum.
Hadi bırakın.
Yapıştı.
Bırak, <chuckles> bırak Han Kanal.
Bırakam. Dora beni bırak. <laughs> Dora.
Ka- kanka ben yapıştım şu an.
Ama bırakılmıyor.
Vallahi bırakamıyorum şu an.
Bırakman lazım.
Kanka bırakamıyorum çünkü yapıştı.
<laughs>
Bir, bir saniye arkadaşlar. Bir, bir herkes beni dinlesin. Herkes bir reset karakter yapsın.
Tamam. Arkadaşlar çok fena yapıştım. Gidemiyorum.
Şimdi beni dinleyin abi. Çok güzel böyle hıyar gibi upuzun kule yapacağız, tamam mı?
<laughs> Hadi bakalım hıyar küle
Tamam işte, ben onu demek istedim.
Tamam.
kulesi. <laughs> Aa, benim elbisem gitti ama ben de ben bir daha.
Şimdi arkadaşlar beni dinleyin. Şeyden yapsana oradan. Ha. Şimdi arkadaşlar hep birlikte beni dinleyin. Ahmet beni omzuna al. Şimdi Ahmet beni omzuna aldı. Ahmet oyundan bir çık kardeşim. Tamam. Şimdi e, Dora beni omzuna al. Bir saniye Kübra.
Bekliyorum.
Dora alamaz seni.
Alır alır.
Omzuna biner.
Alır o. Yok kanka olur. Dora omuz.
Abi attım.
Yok şu an gelmedi.
Kabul etmedin.
Gelmedi. Kübra sen atsana omuz bir.
Şu piggyback mi yoksa omuz mu?
Heh. Yok omuz omuz.
Tamam.
Heh, tamam şu an Dora'nınki geldi. Binmeye bastım. Bindi mi? Yok. Benim telefon çok ısındığı için şu an yavaşladı.
Hayır.
Telefonda birazcık hata veriyor arkadaşlar. Siz de denerseniz telefonda e, zor olur.
Yok. Evet gerçekten olmuyor. Ahmet sen bir daha atsana bana omuz.
Ben attım şu an.
Bak yani bir tek Dora'nınki geliyor. Dora'nınki de yok oluyor iki saniye sonra.
Hata veriyor. Hah, geldi.
Ama bak bindirmiyor. Bir daha yapalım abi şunu. Lan bana ne oldu? <laughs> Pa- panda gibi oturuyorum yerde.
<laughs> Aynen, kalkamıyor.
Yok abi binemiyorum ben kimseye. Bir daha ben bir reset atıp geliyorum arkadaşlar.
Tamam. Keltoş ve ke <laughs> cıbıl kaldım.
Cıbıl. Siz bir daha yapın. Ee, Kübra seni biri omzuna alsın.
Tamam.
Ahmet mesela.
Ben Ahmet'i omzuma alayım.
Tamam. Hayır o zaman senin oyundan çıkman gerekir.
Tamam ben ha Ahmet beni omzuna alsın.
Tamam.
Tamam abla, süresi var bir saniye.
Tamam.
Tamam. Şimdi Kübra ben seni omzuma alacağım. Bekle.
Tamam, bekliyorum. Evet arkadaşlar, çılgın deneyler. Bakalım nasıl bir şey olacak, gelmedi.
Geldi mi? Gö- gönderildi dedi bende.
Bekliyorum.
Bir, bir de Dora göndersin.
Hah, Dora'nınki geldi. Ama olmuyor.
Ama bak çıkar. Ulan ne güzel oluyor. Ha, acaba sadece kucak mı oluyor?
Galiba arkadaşlar hepsini kabul etmiyor.
Tamam bir de kucak deneyelim bakalım.
Ben denedim.
Hah, o bir dakika ya, ben çiçek gibi açtı eteğim.
Heh. Ya Kübra ne komik oldu ya.
<laughs> Ya bu ne ya arkadaşlar, ben çok da utandım şu an.
Şimdi zıpla de. Zıpla de sen. Heh, öyle kal.
Ay, kalamıyorum, <laughs> kafa üstü düştüm.
Kal. <laughs> Bir saniye bir kal. Bir saniye. Şimdi ben sana omuz atıyorum. Kabul et. Heh, tamam.
Ee, ben ne garip bir şey oldu böyle ya arkadaşlar.
Dur. Bir saniye dur. Şimdi sakin ol. Şimdi Ahmet pratiği al kucağına. Ahmet pratiği omzuna al pardon. Omzuna al.
Sen zombi gibi oldun.
Tamam Ahmet o omuz şey oyundan çık.
Omuz dedi abi.
Omuzunu aldıktan sonra oyundan çık.
Dur bir daha, olmadı olmadı.
Omuz at, omuz. Gönder.
Ahmet durmadan garibim oyundan çıkıyor.
Hakan ağacım sen yamuldun baksana.
Evet.
Heh, dur bir dakika Kübra. Şimdi pratik oyunu alacağız abi kucağa. Kübra sen omzuna alsana pratik oyunu.
Ben gönderemiyorum.
Dora sen alabiliyor musun omzuna pratiği?
Pratik abi.
Bana eş gönderemez ha, gönderdi.
Attım.
Aldım.
Olmaması lazım. Kucak olacak yine.
Evet.
Bir de ne? Kucak at bir de Dora sonrasında.
Bir, ko- bir kucak bir de omuza izin veriyor
Atayım abi.
Aynen. Bir, bir omuz, bir, bir omuz, bir omaz, bir de kucak.
arkadaşlar. Omaz. <laughs> Heh. Ana pratiğiyle ben baksanıza kafalarımız iç içe geçti. Bak yanakları pratik. <laughs>
Hı hı.
Çok güzel. Ne garip bir şey oldu size. Tamam şimdi Ahmet'i de alın abi son olarak omzunuza. Pratik Ahmet'i omzuna alsana. Zıpla de önce kanka.
Gön ben gönderemem.
Yok önce zıpla de.
Zıpla diyeceğim.
Heh, şimdi Ahmet'i al omzuna.
Aa çöktük.
Dur iyice çö- çökertmeden şey oldu.
Gönder. Ha.
Heh.
<laughs> Bir şey diyeceğim, benim yüzüme bakın çabuk.
Ha bak kule işte.
Çabuk benim yüzüme bakın arkadaşlar.
Ya Kübra.
<chuckles> Pratik olmuş.
<laughs> Çok komik oluyor ya.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim, fenasınız ha.
Gerçekten çok çılgın bir deney oldu arkadaşlar. Ben bayağı bir eğlendim. Yaptığımızın hepsini sizler de deneyebilirsiniz. Ama e, bilgisayardan denerseniz daha kolay olur. Çünkü Han Kanal'cığım telefondan denedi ve çok zorlandı. Han Kanal'cığım zor değil mi?
Evet ben telefondayım iki saattir.
Bir de dans edelim mi?
Hadi dans edin. Bir, bir, bir boy eksik.
Dans edelim, yapabilecek miyiz bakalım. Dans üç.
Bakalım deniyorum ama.
Yok. Olmuyor.
Ol
Ben edemiyorum. Dora edemiyor.
Dora, Dora ediyor.
Oluyor.
<laughs> Benim eteğim herkes giyinmiş gibi gözüküyor ya.
Gerçi ben de dans ediyorum da görünmüyor.
Ben, ben bir arkadaşlar şeye çıkmaya çalışacağım çıkabilirsem.
En komiği yüz.
Helikoptere.
Helikopter, helikopter.
Tamam. Ne yapacağız? Helikopterle mi gidiyoruz?
Bir bakalım gitmeye çalışacağım abi.
Oğlum ne kadar zor lan.
Evet.
Binemiyorsun değil mi? At almıyor.
Heh.
Hah.
Aldı.
Ne oluyor lan?
<chuckles>
<laughs> Bir dakika oğlum, helikopterle yürüyerek götürüyoruz.
Helikopterin denge gitti.
Helikopter havaya kalktı. Buradan sürülmüyor. Yan koltuktan sürülüyor normalde.
Abi bir dakika, şu an yürüyerek gidiyoruz. Bak yürüyerek sürüyorum.
<laughs> Arkadaşlar helikopteri yürütüyoruz. Yürüyen helikopter.
Helikoptere vurduruyorlar şu anda. <laughs> Kübra karadan götürüyorum helikopteri. <laughs>
<laughs> Ya gerçekten çok komik oldu Ankanarcığım.
Pilot koltuğuna otur, yanlış yerdesin.
Kanka inemiyorum ki şu an abi. Bak ben zıplıyorum, helikopter de bende zıplıyor.
Biz de zıplayalım.
Ha?
Bak ben zıplayınca oldu.
Dur. Tamam süpersin. Bekleyin abi, bir saniye bekleyin. Gidiyorum şu an polis şeyine. Heh.
Heh, şimdi oldu.
Bir şey söyleyeceğim ama yükseltme çıkmadı abi. Şimdi bu çıkmadı.
A!
Aynen.
Evet.
Zıplayayım mı?
Tamam, bunu bırakalım arkadaşlar, tamamdır.
Güzel olmuş ya. Ben beğendim abi. Bak çok kaliteli.
<laughs> Bence de arkadaşlar bak bayağı bir iyi yapan kişiye de çok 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 teşekkür ediyorum. Harika yapmış. Yani ben çok eğlendim arkadaşlar. Özellikle şu kısım çok komik. <laughs> Baksana.
<laughs> Yarısı pratik, yarısı.
En alttaki bir dans etsin bakayım.
Edemiyoruz abi biz. Omuzda olduğunuz için.
Dora yapıyor sadece.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli bir bug oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer daha fazla bu tarz komik, eğlenceli şeyler istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen abone oluyorsunuz ve like atıyorsunuz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir de bebek koydum, gördün mü?
<laughs> Bir bebeğimiz eksikti.
<laughs>
<laughs>